Quanta Akademi'deyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu TYT 6 deneme sınavını çözüyoruz. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Konusu fizik bilimine giriş. Astronot kıyafetlerinin özelliklerinin anlatıldığı metinde fiziğin alt alanlarından hangisinin uğraş alanından bahsedilmemiştir diye bize sorulmuş. Metnimizi okuyalım, olmayan fiziğin alt alanını bulalım. Kıyafetler astronotların farklı ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla çok farklı bölümlerden oluşur. Bu şekilde maruz kalacakları dış etkilerden korurken temel ihtiyaçlarını karşılayacak yapıdadırlar. Örneğin kıyafetin gövdesi dayanıklı ve sert olması amacıyla cam elyaftan üretilir. Yani katı hal fiziği çok net bir şekilde görünüyor. Esnek kısımları su geçirmez ve yanmaya dayanıklı özel malzemelerden oluşur. Yine katı hal fiziği. Kask ise astronotun baş kısmını korumak için sağlam, ayrıca ışığı geçirecek kadar şeffaf olan polikarbonattan üretilir. Burada optikten de bahsedilmiş, gördüğümüz gibi saydam madde, üstü altın parçacıklarıyla kaplı, yine katı hal fiziği. Kıyafetin içine giyilen tulum ince borulardan oluşan ve vücudu saran bir ağ gibi, bu borularda bulunan su sayesinde kıyafetin içinde sıcaklık sabit kalmakta. Yani termodinamikten de bahsedilmiş. Ayrıca astronotların sırtında yer alan çanta kısmında hayatta kalmak için gerekli sistemlerinin kaynağının yanında haberleşmeyi sağlayan iletişim araçları da bulunur. Gördüğümüz gibi elektromanyetizmadan da bahsedilmiş. Yani nükleer fizik yok, çekirdek tepkimeleri yok. Güzel bir soru. Üniversite sınavında aynen bu şekilde bir soru çıkabilir, bir metin verilebilir günlük hayattan. İçinde fiziğin alt alanları gizlenir ve olmayanı sizden bulmanızı bekleyebilirler. Fiziğin alt alanları ile ilgili daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz konu anlatım videosunu mutlaka izleyiniz. İkinci soruyla devam edelim. Gördüğümüz gibi madde ve özelliklerine ait bir soru, adezyon, kohezyon kavramlarını içeren bir soru. Ayşe elindeki eşit sıcaklıktaki X, Y, Z sıvılarından görelim. Birer damla alarak cam levha üzerine damlatıyor. Amacı temizlikte kullanacağı ideal sıvıyı bulmak. Buna göre temizlik amacıyla kullanılan X, Y, Z sıvılarının performansları arasındaki ilişki nedir? Hemen çok ıslatan sıvı X olduğu için öncelikle X'i tercih etmeli. Daha sonra Z'yi, daha sonra da Y'yi tercih etmeli diyebileceğimiz için doğru cevap A seçeneği gibi olmalıdır diyebiliriz. Neden? Bir sıvı bir yüzeyi ancak adezyon kuvveti kohezyondan daha fazla ise ıslatabilir. Yani o yüzeyi temizlemesi daha fazladır çünkü yapışması daha fazladır. Adezyon neydi? Farklı tür moleküllerin birbirini çekmesiydi. Katılarda ve sıvılarda etkiliydi. Hatırlayın, yüzeye yapışma anlamını da taşıyordu. Yani temizlik için adezyonu büyük, kohezyonu küçük bir sıvı kullanılmalı. Yapışması büyük bir sıvı kullanılmalı. O halde dediğim gibi X'i kullanması en ideal olanıdır. Daha sonra tercih edecekse Z sıvısı, en son tercih edeceği sıvı Y sıvısı olmalıdır. Zaten anlamı da yok çünkü yüzeyi temizlemediği, yüzeye yapışmadığı açık, kohezyonu yüksek bir sıvı olduğu açıktır. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri için güzel bir yorum sorusuydu. Daha fazlası için konu anlatım videosunu izleyiniz. Üçüncü soruyla devam edelim. Konusu basınç. Buz tutmuş göl üzerinde ilerlemek isteyen bir öğrenci hangisini yaparsa buzun kırılma ihtimali en az olur? Güzel bir soru. Hemen P eşittir F bölü S katı basıncı sorusu olduğunu görebiliyoruz.
Buzun kırılma ihtimali en az olsun diye basıncı en az olsun istiyoruz. Biliyoruz ki yüzeye batıcılık için basınca bakılır. Basıncı azsa batıcılığı azdır. Buzun kırılma ihtimali azdır. F aynı olacak. Öğrencinin ağırlığı değişmez. F biliyoruz ki basınç kuvvetidir. Öğrencinin ağırlığıdır. Ya da üzerindeki ağırlıkları atabilir. Örneğin sırt çantasını, elindeki kitaplarını atabilir. Eğer bu şık yoksa öğrencinin ağırlığı değişmediği için basınç kuvveti değişmeyecektir. Basıncı nasıl azaltırız? Yüzey alanını artırarak. Yani hemen görüyorum şıklarda gözüme çarptı. Zemine uzanıp sürünerek ilerlediğinde yüzey alanı artacağı için basınç azalacak. Buzun kırılma ihtimali en az olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Katı basıncının günlük hayattaki karşılığını anlatan güzel bir soruydu. Benzer ve daha fazla örnekler için lütfen konu anlatım videomuzu izleyiniz. Dördüncü soruyla devam edelim. Konusu iş güç enerji. Bir mağazanın elektrik bölümünden lamba almak isteyen Ayşe şekildeki listeye bakarak nasıl bir lamba alması gerektiğine karar verecektir. Listeyi inceleyelim. Lamba tipleri verilmiş, akıları verilmiş, ışık akıları ve lambaların güç değerleri verilmiş. Gördüğümüz gibi lambaların verimliliği düşük olan klasik lamba, verimliliği yüksek olan LED lambadır. Yani tabloya bakarak anlayabiliriz ki örneğin 450 lümenlik bir ışık akısı elde etmek için klasik lamba 1 saniyede 40 jül, LED lambası 1 saniyede 8 jül enerji harcamaktadır. Bu da gördüğümüz gibi verimliliğin klasik lambadan LED lambaya doğru arttığının göstergesidir. Peki bize ne sormuş? Ayşe'nin düşüncelerinden bilimsel olarak yanlış olanı sormuş. A'ya bakalım, en fazla güç harcayan lamba 100 watt olandır. Bakalım 100 watt'tan daha büyük bir güç harcanmadığı için bu ifade doğru. B'ye bakalım, 17 wattlık LED lamba 60 wattlık klasik lambadan daha az ışık yayar. Bakalım 17 wattlık LED lambanın yaydığı ışık 1100 lümen, 60 wattlık klasik lambanın yaydığı ışıksa 800 lümen. Yani yanlış, daha fazla ışık yaydığı açıktır. 17 wattlık bir LED lamba yüksek verimlilikle 60 wattlık klasik bir lambadan daha fazla ışık yayıyor. Gördüğümüz gibi 60 wattlık olan 800 lümen, 17 wattlık lambada 1100 lümenlik ışık yaymaktadır. Dolayısıyla B seçeneği yanlış. C'ye bakalım, aslında cevabımızı bulduk ama çok fazla enerji harcamasını istemiyorsam gücü düşük olan lambaya bakmalıyım. Harcanan enerji için güce bakılır. Dolayısıyla bu ifade doğru. Çok fazla enerji harcansın istenmiyorsa gücü düşük olan lamba almalı. Yani LED lambası almalı. Akıya bakmak istemiyor. Sadece düşük güç harcansın istiyorsa 8 wattlık bir LED lambası onun için yeterlidir. Peki D seçeneği 72 wattlık halojen lamba 23 wattlık tasarruflu lamba ile eşit miktarda ışık yayar. Gördüğümüz gibi her ikisi de 1600 lümenlik ışık yayar. Yani bu ifade doğru. E'ye bakalım. Bulunduğum ortamın çok fazla aydınlanmasını istiyorsam ışık akısı birimine bakmalıyım. Doğru. Işık akısı yüksek olan aydınlanma miktarı birim zamandaki aydınlanma miktarı aynı ortam için daha fazla olan lambadır. Güzel bir soruydu. Daha güzel bir soru olarak da türetilebilir, karşımıza çıkabilir. Lütfen bir kere de siz çözün.
Dediğim gibi burada lambaların verimlilikleri de sorulabilir. Birim zamanda harcadıkları enerjiler sorulabilir ya da bir T süresi verilerek o süre içerisindeki harcadıkları enerjiler verilebilir. Hatırlatmam gerekir ki güç eşittir neydi? Enerji bölü zaman. Birim zamanda harcanan enerji güçtü ve verimlilik ifadesi neydi? Amaca yönelik enerji bölü toplam enerjiydi. Yani ısı ile beraber toplam enerjiyi alt kısma yazın. Amaca yönelik enerjiyi üst kısma yazarak o sistemin verimliliğini bulabilirsiniz. Normal verimlilik için bu ifade, yüzde verimlilik için bu ifadeyi bir de yüzle çarparsınız. Bu şekilde sistemin yüzde verimliliğini bulursunuz. Yine daha fazla bilgi edinmek için iş güç enerji konu anlatım videomuzu izleyiniz. Burada değinmeden geçemeyeceğim bir lamba türü LED lambası. Gördüğümüz gibi yüksek tasarruflu lambadır. İçerisinden elektrik akımı geçtiğinde ışık yayan yarı iletken bir devre elemanıdır. Yani yarı iletken teknolojisidir. Üniversite sınavında karşınıza çıkabileceği için değinmeden geçmek istemedim. Beşinci soruyla devam ediyorum. Konusu hareket. Radar sistemi yolda hareket halinde olan araçların belirlenen iki nokta arasında süratlerini tespit etmek ve belirlenen sürat limitini aşanlara maddi ceza uygulamak amaçlı kurulan bir sistemdir. Sistemi görüyoruz. Burada bize ceza tablosu verilmiş. Örneğin sınırı aşma yüzdesi %10, %30 ise ceza tutarı 288 lira şeklinde. Peki devam edelim. Yolun 3 kilometrelik kısmına kurulan görelim radar sisteminde maksimum sürat limiti 110 km bölü saat olarak belirlenmiş. Radar sistemine giren bir araç, kırmızı aracı görüyorsunuz. 90 saniyede sistemden çıkıyormuş. Buna göre aracın sürücüsü için yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize sorulmuş. Gerçekten güzel bir soru. Lütfen dikkatli dinleyin. Aynen bu şekilde üniversite sınavında çıkabilir. Ne yapıyoruz? Klasik x eşittir v çarpı t yol hız bağıntısı düzgün doğrusal hareket için yazalım. X ne kadar yol almış? 3 kilometre yol almış. Birimlere lütfen dikkat. 110 kilometre bölü saat verildiği için biz de kilometre bölü saat cinsinden hızını bulacağız. Eşittir. Hız değerini bilmiyoruz. Ne kadar sürede çıktı? 90 saniyede. 90 saniye yerine ne yazabiliriz? Saate çevirelim. 1 saat biliyoruz ki burada saniye yazıyorum. Saniye gördüğüm yere 1 saat bölü 3600 saniye yazıyorum. Yani saniyeler gördüğümüz gibi birbirini götürdü. Buradan hızı kilometre bölü saat cinsinden bulmuş oluyoruz. V eşittir. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda 40 120 kilometre bölü saat çıkacaktır. Gördüğümüz gibi hız sınırını aştı. Maksimum sürat limiti 110'du. 120 ile girdi radara. Peki ne kadar aştı ve ceza alacak mı? Bunu anlayalım. Gördüğümüz gibi 120 km bölü saat 110'dan 10 km bölü saat kadar fazla. Yani 10 km bölü saat kadar aşmış. Dikkat, %10'u kadar aşmamış. %10'dan daha az aşmış. Dolayısıyla ceza uygulanmayacaktır. Anlamayanlar için yorumumuzu sayısal hale getirelim isterseniz. Gördüğümüz gibi 10 km bölü saat aşmış. 110 km bölü saat değerinin 10 km bölü saat kadar aştığına göre 100 km bölü saatte ne kadardır diye baktığımızda gördüğümüz gibi bu ne kadardır ifadesi yaklaşık %9'u kadardır. %9'u kadar aştı, yani %10'u kadar aşamadı, ceza almadı. Sınır değerden gördüğümüz gibi bu sürücü radardan güvenli bir şekilde geçmiş oldu. Herhangi bir ceza uygulanmadı. Üniversite sınavında çıkabilecek güzel bir soru. Basit x eşittir v çarpı t yol hız bağıntısını kullandık. Doğrusal ve ivmesiz hareket için. Lütfen bir kere de siz çözün. Yine de daha fazla bilgi edinmek isterseniz hareket, konu anlatım videomuzu ve soru çözüm videolarımızı izleyin. Altıncı soruyla devam edelim. Konusu dalgalar, ses dalgaları. Bir tiyatro gösterisi sırasında sahnede bulunan Ali ve Ayşe'nin seslerine ait genlik ve genişlik grafiklerini görüyoruz. Tiyatro salonunda sahne ve oturma bölümlerini görelim. A sırasında oturan Nazlı Hanım, D sırasında oturan Meryem Hanım'ın işittikleri Ali ve Ayşe'nin sesleriyle ilgili hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Bakalım, isterseniz kuralım soruyu. A sırasında Nazlı Hanım oturuyor, D sırasında Meryem Hanım oturuyor ve sahnede Ali ve Ayşe var. Öncüllerimize bakmadan Ali ve Ayşe'nin seslerini inceleyelim. Gördüğümüz gibi basitçe V eşittir lambda F'ten sesler aynı hava ortamında, aynı tiyatro ortamında yayıldığı için hızları aynıdır. Ali'nin sesinin dalga boyu 2 birim, Ayşe'nin sesinin dalga boyu bakalım 7 birim olduğuna göre dalga boyu büyük olanın frekansı azdır. Yani Ayşe'nin sesinin frekansı az, birim zamandaki titreşim sayısı az, Ali'nin sesinin frekansı daha fazladır. Peki genliklerine bakalım, yani gürlüklerine bakalım. Genlik gördüğümüz gibi bir birim ve yarım birim gibi düşünebilirsiniz. Ayşe'nin sesinin şiddeti Ali'ye göre daha fazladır diyebiliriz. Yani frekansı düşük ve şiddetli bir ses çıkarmaktadır. Ancak seslerin havada yayılma hızları birbirine eşittir, dikkat edin. Bu arada seslerin şiddetleri yani genlikleri kaynaktan uzaklaştıkça karesi oranında azalacaktır. Yani Nazlı Hanım'ın duyduğu ses şiddeti Meryem Hanım'a göre daha fazla olacaktır. Ancak frekansları kaynaktan çıktıktan sonra kaynağa bağlı olduğu için değişmeyeceğinden Nazlı Hanım da Meryem Hanım da Ali ve Ayşe'nin kendi ses frekanslarını aynen işiteceklerdir. Peki birinci öncüle bakalım. Nazlı ve Meryem Ali'nin sesini aynı frekansta Ayşe'ye göre daha tiz duyarlar. Bu öncül doğru. Nazlı da Meryem de kaynağa bağlı olduğu için Ali'nin frekansı Ali'den çıktıktan sonra kesinlikle değişmeyecektir. Nazlı da Meryem de aynı frekansta duyacaklardır Ali'nin sesini ve Ayşe'ye göre daha tiz duyacaklardır. Çünkü zaten Ali'nin sesinin Ayşe'den daha tiz olduğunu, yani frekansının fazla olduğunu grafikten anlıyoruz. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Dikkatli okumanız gerekiyor. İkiye bakalım. Meryem Hanım Ali'nin sesini Ayşe'ye göre Nazlı Hanım'a kıyasla daha az duyacaktır. Doğru. Meryem Hanım uzakta olduğu için daha kısık duyacaktır Ali'nin sesini Ayşe'ye göre. Bunun sebebi Ali'nin ses hızının Ayşe'den küçük olması değildir. Dikkat edin, ifadenin ilk kısmı doğru ancak ikinci kısmı yanlış. Ali'nin ses hızı Ayşe'nin ses hızına eşittir. Ses hızı ortama bağlıdır. Kaynaklara kesinlikle bağlı değildir. Ancak ilk ifade doğru. Ali'nin sesi zaten kısık olduğu için, yani genliği az olduğu için Meryem Hanım da Nazlı Hanım da Ayşe'ye göre daha kısık duyacaklardır. Meryem Hanım D bölmesinde olduğu için, yani sahneye daha uzak olduğu için Genliğin karesiyle ters orantılı olarak sesin şiddeti düşeceğinden daha kısık duyacaktır. Hem Ali'nin sesini hem Ayşe'nin sesini Nazlı Hanım'a göre. O halde üçüncü öncülümüz de doğru. Ayşe'nin sesini her iki dinleyici de Ali'ye göre daha gür duyacaktır. Çünkü Ayşe'nin sesi Ali'ye göre zaten daha gürdür. Her iki dinleyici de Ali'ye kıyasla daha gür duyacaktır Ayşe'nin sesini. Ayşe'nin sesini tek başına kıyaslasaydık Meryem Nazlı'ya göre daha kısık duyacaktı. Ancak Ali'ye göre kıyaslandığı için ifade doğru. Ayşe'nin sesini her iki dinleyici de Ali'ye göre daha gür duyacaktır. Çok çok iyi okumanız gerekiyor. Doğru cevabımız dediğimiz gibi 1 ve 3 C seçeneği. Burada V eşittir lambda F genel dalga bantını tekrarlamam gerekirse V biliyoruz ki dalgaların hızı ortama bağlıdır. Frekans kaynağa bağlıdır. Lambda da bağımlı değişkendir. Hem V'ye hem F'e bağlı olarak değişir. Lütfen dikkat edin. Ses dalgaları için tekrar ediyorum. Genlik şiddetin bir ölçüsüdür. Frekanssa kaynakların birim zamandaki titreşim sayılarının bir ölçüsüdür. Kesinlikle gidilen ortama bağlı değildir. Sadece kaynağın birim zamandaki titreşim sayısı değiştiğinde değişir, dediğim gibi ortama bağlı değildir. Çok çok önemli. Yine karşınıza çıkabilir. Eğer bu konuyu daha ayrıntılı bir şekilde dinlemek isterseniz dalgalar konu anlatım videomuzu izleyiniz. Yedinci soruyla devam edelim. Konusu optik, yansıma ve düz aynalarla ilgili bir soru. Şekildeki oda küp oluşturacak şekilde planlanmıştır. Görelim. Odanın yan duvarlarından birine asılı olan saatin akrep ve yelkovanı sırasıyla kırmızı ve mavi renge boyanmıştır. Odanın içinde yatay düzlemde durmakta olan Mehmet yan duvarda asılı olan aynaya, yani şekildeki aynaya ve yerdeki aynaya baktığında saati tam olarak görebilmektedir. Buna göre Mehmet'in aynalarda gördüğü şekiller için hangisi doğrudur diye bize sorulmuş. Oda burada 3 boyutlu olduğu için isterseniz öncelikle 2 boyuta taşıyarak çözmeye çalışalım. Saatin görüntüsünü A ve B aynalarında bulmaya çalışalım. Öncelikle düz aynada görüntünün özelliklerini hatırlayın. Sağ sol simetrisi vardı, yani aynaya göre simetrikti. Görüntünün boyu cismin boyuna eşitti ve cismin aynaya uzaklığı görüntünün aynaya olan uzaklığına eşitti. Sanal, yani görünen bir görüntüydü. O halde K'nın görüntüsünün A aynasına göre simetriden şekildeki gibi, M'nin görüntüsünün de yine A aynasına göre simetriden sağ sol simetrisi olduğu için şekildeki gibi olduğu açıktır. Burada dediğim gibi K şekildeki gibi, M de şekildeki gibi olacaktır. Aynayı kapattığınızda görüntülerin çakışacağı açıktır. Aynı şekilde B aynasında görüntüsünün de şekildeki gibi olacağı açıktır. Burada isterseniz K üssü diyelim ve K üssü diyelim. M'nin görüntüsü de yine aynaya göre simetriden şekildeki gibi olacaktır. M üssü. Boyları eşit dediğim gibi aynaya göre sağ sol simetrisi var ve aynaya göre kapattığınızda cisim ve görüntü birbirine çakışacaktır. O halde doğru cevabımız A seçeneğindeki gibi olacaktır. Gördüğünüz gibi duvarı verilen yönde kapattığınızda K ve M birbirine çakışır. Aynı şekilde yeri şekildeki gibi kapattığınızda görüntü cisimle çakışacaktır. Aynalar için günlük hayat kullanımı olan çok çok güzel bir soruydu. Gördüğünüz gibi deneme sınavı çözmek sizlere konuları bilseniz bile eksik kaldığınız noktaları gösterir. Ayrıca deneme sınavı çözmek sizlere hız kazandırır.
Farklı konu ve kazanımlar arasında hızlı geçiş yapmayı öğretir sizlere. Bu nedenle bol bol deneme uygulayın. Sizlere önerim Milli Eğitim Bakanlığı kaynakları çıkmış sorular ve Zafer Yayınlarından çıkardığımız deneme seti. Yapamadığınız sorular olursa PDF çözümlerinden bakın. Yine de anlamadığınız yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.